Y K S iki bin yirmi beş resmen bitti. Aylarca çalıştın, uykusuz kaldın, test çözdün, kaygılandın, umutlandın ve artık sınav salonundan çıktın. Peki şimdi ne olacak? İşte tam bu videoda bunu konuşacağız. Rahatlama, puan hesaplama, tercihler, gelecek planları hepsi burada. Hazırsan başlayalım. Önce şunu bil. Birincisi nasıl geçtiyse geçti. Sen bugün o sırada sınavda olduğun için zaten kazandın. Kendine kızma, suçlama, sürekli keşkelerle uğraşma. Bu sınav senin kim olduğunu değil, sadece bir sonuç kağıdını ölçüyor. Şimdi ne yapacaksın? Dinlen. Önümüzdeki birkaç hafta gerçekten boş. Film izle, yürüyüş yap, arkadaşlarınla buluş, uykunu düzelt. Zihnini toparlaman gerekiyor çünkü sıradaki süreç çok önemli. Puanını tahmin et, netlerini bir kenara yaz. Geçen yılki sıralamalara göre tahmini puanlara bak. Ama unutma, her yıl değişiyor. Bu yüzden panik yapma. Tercih sürecini takip et. Ö S Y M sonuçları Temmuz ortası gibi açıklayacak. Sonrasında tercihler başlıyor. Üniversiteleri araştırmaya şimdiden başla. YouTube'da bölüm tanıtımları, vloglar izlemek çok faydalı. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten ne istiyorum? Bu sınavdan sonra hayatım nasıl devam etsin? Planım tutmazsa alternatifim ne olacak? Bunları düşünmek sadece üniversite değil, hayat planı yapmaktır ve bu çok değerlidir. Kendini biraz boşlukta hissedebilirsin. Bu çok normal ama unutma, bu sadece başlangıç. Senin hikayen sınavdan daha büyük. Sınav hakkında ne hissediyorsan yorumlara yaz, beraber konuşalım. Büyük bir yolculuğu tamamladınız. Belki çok iyi geçti, belki istediğin gibi olmadı ama ne olursa olsun bu süreci birlikte aşacağız. Çünkü sınav sadece bir sonuç. Senin hayatının tamamı değil. Biliyorum şu an hem rahatlamış hem de biraz boşlukta hissediyor olabilirsin. Aylarca süren stres şimdi yerini belirsizliğe bırakıyor. Şimdi ne olacak diye düşünüyorsun. İşte bu videoda sana sınav sonrası dönemi nasıl geçireceğini, puanlarını tahmin edeceğin, tercihleri nasıl yapacağına dair her şeyi anlatacağım. Hadi başlayalım. Sınav sonrası psikoloji, boşlukta hissetmek normal. Öncelikle şunu bilmelisin. Sınav sonrası yaşadığın boşlukta kalma hissi çok doğal. Beynin birdenbire çok uzun süredir yoğun çalıştığı, stres yaşadığı bir süreçten çıkıyor. Bu nedenle kendini huzursuz, endişeli ya da kafan karışık hissetmen tamamen doğal. Ama sakın panik yapma. Kendine biraz zaman tanı. Dinle. Bu dönemde yapabileceğin en iyi şey zihnini toparlamak. Dilersen nefes egzersizleri yapabilirsin, yürüyüşe çıkabilirsin ya da sevdiğin bir dizi ya da filmi izleyebilirsin. Ama unutma, bu sınav senin değerini ölçmez, sadece bir adım. Ayrıca çevrenden gelecek yorumlara çok kulak asma.
Ne yaptın, neden daha iyi yapamadın gibi sözlere kulak asma. Herkesin süreci farklı ve bu senin yolun. Netleri, puanları anlamak. Şimdi biraz daha teknik konulara geçeceğim. Y K S'de netlerin nasıl puana dönüşeceği, sıralamanın ne anlama geldiği çok önemli. T Y T, A Y T bunların her biri ayrı hesaplanıyor. Netlerin puana nasıl çevrildiğini anlamak için önce şunu bilmelisin. Yanlış cevaplar puanını düşürür. Boş bırakılan sorular ise puanına etki etmez. Ama net sayısını azaltır. Bu yüzden sınavda nasıl soru işaretleri yaptın, hangi derslerde daha iyiydin onları hatırla. Geçen yılın puanları ve sıralamalarına bakarak tahmini bir hesaplama yapabilirsin. Mesela geçen yıl kaç net ile kaç puan alınmış, kaç bininci sıraya denk geliyor. Bu tür bilgiler sana bir fikir verir. Ama her yıl farklılık olur. Panik yapmana gerek yok. Eğer internette puan hesaplama siteleri ya da uygulamaları varsa onları kullanabilirsin. Ama resmi sonuçlar açıklanana kadar net olarak belli olmaz. Sakin ol ve bekle. Tercih süreci ve stratejileri. Şimdi gelelim çok kritik aşamaya. Tercih süreci. ÖSYM sonuçları genellikle Temmuz ortasında açıklar. Sonra tercihler başlar. Tercih yaparken nelere dikkat etmen gerektiğini çok iyi bilmelisin. Öncelikle tercih kılavuzunu dikkatlice incele. Hangi bölümler var? Kontenjanlar nasıl? Puan türü ne? Bunları çok iyi analiz et. Tercihlerinde gerçekçi olmaya çalış. Sıralamanın gösterdiği yerlere bak ama hayallerinden de vazgeçme. Üniversiteyi sadece puanla değil, kampüs olanakları, bölümün içeriği, mezunların durumu gibi kriterlerle değerlendir. Hatta mümkünse o üniversiteye giden ya da orada okuyan kişilerle konuş. Ve en önemlisi alternatif planlar yap. İlk tercihlerin tutmazsa ne yapacaksın? Açık öğretim ya da farklı bölümler hakkında araştırma yap. Bu dönemde acele etmeden sakin ve mantıklı karar vermek çok önemli. Alternatif yollar, plan B. Bazen istediğimiz gibi olmayabilir. Bu da hayatın doğal bir parçası. Eğer istediğin puanı alamazsan ya da tercihlerin tutmazsa üzülme. Üniversite okumak dışında da kariyerini ilerletebileceğin birçok yol var. Mesela sertifika programları, online kurslar, staj gibi olanaklar var. Ayrıca yurt dışı eğitim imkanları da var. Bunları araştırabilirsin. Meslek yüksekokulları, açık öğretim gibi seçenekler de değerlendirilebilir. Unutma, hayat sadece üniversiteye bağlı değil. Kendini geliştirmek için birçok fırsat da var ve bunları iyi kullanmak senin elinde. Motivasyon ve gelecek planları. Son olarak hayatında ne olursa olsun sınavın senin hikayen olmadığını unutma. Başarı sadece Y K S'den ibaret değil. Önemli olan pes etmemek, hayallerinden vazgeçmemek. Kendi yolunu bulmak için sabırlı ol, kendine inan. Her başarısızlık aslında yeni bir başlangıçtır.
Bu sınav senin karakterini ya da potansiyelini belirlemez. Şimdi biraz kendine zaman ayır, dinlen, sonra geleceğe odaklan. Kendini keşfet, hedeflerini belirle ve adım adım ilerle. Eğer bu süreçte soruların varsa yorumlara yaz, birlikte konuşalım, destek olalım. Ve tabii kanala abone olmayı unutma çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Bu süreci birlikte geçirmek için takip edin. Görüşmek üzere, iyi dinlenmeler ve güzel tercihler dilerim.